Merhaba arkadaşlar, ben Alperen ve bugün DLL dosyalarını, yani oyuna girerken DLL dosyasına hata verin, neden hata verdiğini, yani nasıl çalıştırabileceğimizi anlatacağım. DLL hataları verirse herhangi bir DLL hatası, evet, DLL files yazıyoruz. İlk çıkan bu. Tıklıyoruz ve burası geliyor işte. Sonra buraya mesela xlive live nokta DLL çıktı. Basıyoruz. Şu ya da şuna bak, indiriyoruz. Ben indirdim çünkü bir daha indirmeyeceğim. Sonra nereye indirdiyseniz. İşte burada Xlive yazıyor. Sonra dizine çıkarttan hiçbir şey ellemeden dizine çıkarta basıyorsunuz. Tamam basıyorsunuz. Geliyor. İşte bura. Sonra bunu kopyalıyorsunuz. Burada kopyalıyorsunuz. Sonra bilgisayara tekrar giriyorsunuz. C'ye basıyorsunuz. Windows. Buradan neydi? Dur bulayım şuradan. System 32'ye tıklıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz. SYS WoW 64'e tekrar yapıştırıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani DLL Files yani. DLL Files. İşte böyle bir site olacak. Mavili mavili böyle. DLL Files. Ama direkt mesela xlive.dll indir DLL Files yazın ya da illa DLL Files, yani illa DLL Files'ten indireceğim diye bir şey yok ama ben orayı tavsiye ediyorum. Ama <clears throat> bütün DLL dosyaları aynı şekilde yapılıyor. Mesela ben birkaç tane indirdim tekrar. DLL dosyaları mesela işte bakın bu var. Tekrar bunu yapıştırıyor, kopyalıyorsunuz. Sonra bu var. Bunu tekrar bunu kopyalıyorsunuz. Sonra bu var. Bunu, pardon, bunu kopyalıyorsunuz. Bu dişli bir şey olacak. Dişli bir şey olması lazım. Evet, DLL Files de indiriyorsunuz arkadaşlar. DLL Files. DLL Files. Bakın tekrar gösteriyorum. Böyle mavili.
Olmazsa yoruma yazın arkadaşlar. Mesela bakın burada D3DX9_39.dll free download diyor. Basıyorsunuz. Bu şu ikisinden birine basıyorsunuz. Şunu indirebilirsiniz ama paralı bu. Ben hiç gerek yok çünkü. Ya bu ya da bu, hiç gerek yok. Ben bunu bu ya da bu diyorum yani. Evet. Bu kadar yani. Güle güle arkadaşlar. Bir sonraki video için tekrar görüşmek üzere. İşte ama tekrar dedim, dediğim gibi işte herhangi illa X-Life değil mesela. Burada Zinput 1_3.dll free download diyor mesela. Aynı şekilde bak. Bakın burada indiriyorsunuz. İndirdiğiniz yere giriyorsunuz. Yani karşıdan yüklemeleri indiriyorum. Tam buraya gelin. Tamamen buraya gelin. Sonra dizine çıkartıyorum. Yani istediğim bir yere çıkartıyorum. Sonra mesela X-Life'a girelim. Dişli bir şey olacak. Dişli bir şey. Bir de içinde şöyle sayfa gibi bir şey olacak. Sayfa gibi değil. Dişli olanı kopyalıyorsunuz. C'ye giriyorsunuz. Windows SS tam 32 yapıştırıyorsunuz. Ben yapıştırdım çünkü bir daha yapıştırmayacağım. SS WoW 64 tekrar yapıştırıyorsunuz. Oluyor, açılıyor artık oyun arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki video için görüşmek üzere arkadaşlar. Bütün DLL dosyaları için bu geçerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz.